Hepimizin mahzenin bir köşesinde özel bir yerinde böyle beklettiği, yemlesem mi yemlemesem mi, işte gün geldiğinde işime yarar mı yaramaz mı diyerekten beklettiği birçok kahramanlar var. Bu kahramanların içerisinden de bir tanesi Fısıltı'ydı ve Fısıltı yaklaşık 2 hafta önce arkadaşlar özelliklerinde değişiklikler oldu. Güncelleme ile birlikte özelliklerinde güzelleştirme yaptılar ve artık Fısıltı belli bir yerde kullanılır hale geldi. Ve birçok arkadaşımız bu Fısıltı'yı artık mahzenden çıkarttı ve kasmaya başladı. Ve birçok sorular sorulmaya başladı. Acaba Clan Boss'ta iş yapar mı? Clan Boss için kullanmalı mıyım gibisinden birçok sorular oldu ve ben de bu videomda Fısıltı'yı sizlere tanıtacağım. Fısıltı'yı nasıl kullanabilirsiniz onları göstereceğim. Yani genel bir Fısıltı rehber videosu olacak arkadaşlar. Benim de mahzenimdeydi. Ben de bekletiyordum sizler gibi. Hiç yani yemledim ama yine çıkmıştı ki Allah'tan da çıkmış ki bu videoyu yapabildim Fısıltı sayesinde. Ve Fısıltı arkadaşlar özelliklerinde değişiklikler olduktan sonra artık Clan Boss'ta falan kullanılır hale geldi açıkça konuşmak gerekirse. Ama Clan Boss'ta hangi tarz takımlarda bu Fısıltı'dan yararlanabiliriz? O büyük bir soru işareti olarak birçok arkadaşımızın aklında kaldı. Acaba ölümsüz takımlarda iş yapar mı? Acaba işte ölümlü takımlarda iş yapar mı? Veya bu kahramanı kullanırken güzel hasarlar alabilmemiz için yanına hangi tarz kahramanları koymamız gerekiyor? Ekseri onları anlatacağım sizlere. Tabii Clan Boss'a da vuracağız. Bakacağız hasarı kaç olacak ama Clan Boss'a vurmadan önce Fısıltı'nın özelliklerinden ve becerilerini birlikte bir görelim, bir okuyalım neymiş. Bakalım Fısıltı'nın birinci becerisi. Bir düşmana saldırır, %50 ihtimalle 2 tur boyunca %25'lik zayıflatma dezavantajı verir. Kahraman atak türü bir kahraman ve atak üzerinden bir hasarı var. Birinci becerisinde zayıflatma dezavantajı veren bir kahraman. Clan Boss için başladık zaten. Clan Boss için gerçekten çok ideal bir kahraman. Clan Boss'ta zayıflatma ve özellikle defans azaltma olduğu sürece hasarınız gerçekten çok ciddi anlamda artacaktır ama bu ikisini vermezseniz eğer Clan Boss'un üzerine sadece zehir hasarıyla da pek fazla güzel verim hasarlar vuramazsınız arkadaşlar. Ve birinci becerisinde zayıflatma defans zayıflatmayı verdi. Yani ihtimal %51 ihtimal ve bu birinci beceride olduğu için bence güzel bir ihtimal. Ve ikinci becerisinde diyor ki bir düşmana saldırır, eğer hedefin max HP'si bu şampiyondan daha yüksek ise saldırmadan önce şampiyona 2 tur boyunca %50'lik bir atak arttırma ve %30'luk bir kritik oran arttırma avantajı verecek. Sadece bu şampiyona verecek. Ve yine devam ediyor arkadaşlar. Eğer hedef zayıflatma dezavantajına sahip ise hedefin defansında yok sayacak. Şimdi rakibin üzerinde zayıflatmayı zaten kendisi bu birinci becerisinde veriyordu ve üzerinde bir zayıflatma var ve biz şimdi vurduğumuzda rakibin defansını yok sayacak. Kritik oran arttırma ve atak arttırmayı maalesef almayacak. Çünkü rakibin HP'si bizim HP'mizden düşük olduğu için olmuyor ama Clan Boss'ta çok güzel bir şekilde kritik oran ve kritik oran ve atağını arttırıyor. Onu da belirteyim.
Evet, şimdi ikinci becerisiyle vuracağız. Rakibin defansını yok saydı. 48.000 oldukça güzel bir hasar vurdu yani. Evet, şimdi gelelim. Üçüncü becerisinin özelliğini göstereceğim sizlere. Evet, kahramanımızın üçüncü becerisi. Bir düşmana iki kez saldırır. Eğer hedef defans azaltma ve zayıflatma dezavantajına sahip ise ekstra tur verir. Bakın, bu becerisinden dolayı Clan Boss'ta güzel hasarlar vurabilirsiniz. Yalnız Clan Boss takımınız Batman tarzı bir takım olması gerekiyor. Arkadaşlar, Batman tarzı takımlarda ekstra tur almanız vuracağınız hasarı arttıracaktır. Clan Boss'taki ölümsüzlüğünüz bozulmayacaktır ama vuracağınız hasar arttıracaktır. Onun yanı sıra Batman tarzı takımlar dışında ölümsüz takımınız var ise işte bir insan yiyen bir acı sorumlusu gibi, bir küle bir kafa parçalayan gibi Batman tarzı değil de normal bir ölümsüz takımınız var. Burada alacağınız ekstra turlar ölümsüz takımınızın ayarını bozabilir. Ölümlü takımlardan bahsedecek olursak eğer, ölümlü takımlarınızda da yüksek hasarlar vurabilirsiniz bu kahraman ile ama ekstra tur alacağı için ölümlü takımlarda da takımınızın üzerindeki defans arttırma olacağı için eğer sistemli bir şekilde 4-3'lük bir sistem kullanıyorsunuzdur. O 4-3'lük sisteminiz bozulabilir arkadaşlar. Yani bu kahraman ekstra tur aldığında 2 turluk bir defans arttırma üzerinden gidebilir. O yüzden ölümsüz takımlarda da kullanılmasını pek fazla tavsiye etmem. Onu da belirteyim sizlere. Şimdi vuralım. Evet, ekstra tur aldı şurada. Yani üzerinde bir iki turluk defans arttırma olmuş olsaydı şu an mesela bir turluk kalmış olsaydı şu an ikinci vuruşumuzda o üzerindeki defans arttırma gidecekti. Ve Clan Boss'tan hatta bir tur daha aldı. Clan Boss'tan ne yapacaktı? O zaman defans arttırma olmadan, avantajı olmadan üzerinde hasar yiyecekti. Ve bundan dolayı da ölecekti. Ve bu kahramanımızın pasifi. Bu şampiyon kritik vuruş indirdiği zaman %10 ihtimalle ekstra tur verme şansı vardır. Baş düşmanlara verilen hasarı da %20 arttırır diyor arkadaşlar. Bakın, baş düşmanlara bir kere Clan Boss'ta diyorum veya Örümcek'te veya Ejderha Yuvası'nda baş düşmana geldiğinizde bu kahraman %20 daha atak hasar arttıracaktır kendisinin. Ve ekstra tur kritik vurduğunda da %11 ihtimalle de ekstra tur alacaktır. Yani bu da ne demek oluyor? Bu kahramanın kritik oranını güzel yapmamız gerekiyor. %11 ihtimalle ekstra tur şu an aldığı olabilir mi? Evet, şimdi ekstra tur aldı. Gördüğünüz gibi tabi setler falan da benim ekstra tur veriyor ama yani genel olarak da tüm pasifinin de etkisi var bu ekstra turlara. Şimdi geçelim. Geçelim kahramanımızı inceleyelim. Sonra birkaç yerde kullanalım. En önemlisi Clan Boss'ta kullanacağız. Ve Clan Boss'ta da nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağız ve sonra videoyu sonlandıracağız. Şimdi bulalım fısıltımız nerede? Burada.
Evet, hiçlik türü bir kahraman. Mor taşlardan çıkan bir kahraman. Bir ara Amazon'da falan üyelikle veriyorlardı hediye olarak. Oradan da alan birçok arkadaşlarımız olmuştur. Ama o zamanlar pek kullanıcı değildi. Mahzende bekletiyorduk yani, ben hep diyordum almayın uğraşmayın diye ama aradan bir sene geçti. Bir sene sonra kahraman güzel hale geldi. <laughs> Öyle bir değişik sıkıntısı oldu. Şimdi ben kahramanımın becerilerini full kitapladım. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani kitapladım full ve ustalığını bu şekilde açtım. Bu şekilde açmamın nedeni bu kahraman zayıflatma verebilmesi için belli bir isabete ihtiyacı var. O yüzden isabet açtım ve Batman takımında kullandığım için şu becerisini de kesinlikle açmanızı tavsiye ederim. Her turun başında %5 ihtimalle rastgele bir becerinin soğumasını bir tur azaltıyor. Bu da oldukça güzel. Yani ikinci becerisini bir tur azaltma ihtimali var. İhtimal düşük ama yani 50 tur boyunca 10 kere 100 kere vurduğunda %5'lik bir ihtimal fena bir ihtimal değil. Her zaman tetikleniyor. Ve saldırıdan da bu şekilde açtım Clan Boss için. Evet, şimdi kahramanımızın kalıntıları en önemlisi bu. Şimdi Batman takımında hasarcınızın, zehircinizin, Draco'ya veya Fine veya işte Fısıltı ne kullanacaksanız o kahraman Batman takımında kullanacaksanız eğer kesinlikle şu acımasız setleri takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi acımasız setler etkinliklerle veriliyor. Yani turnuvalarda birinci olan, ikinci olan, üçüncü olan arkadaşlar alabiliyor. Ve elimde de güzel setler vardı. Bunu kuşandım. Çünkü burada %18'lik bir ekstra tur kazanma şansı var. Bu kahramanın 3. becerisinde ekstra tur kazanma şansı var. Pasifinde kritik oranla hasar vurduğunda ekstra tur kazanma şansı var. Bu ihtimaller de çoğalıyor yani bundan dolayı da devamlı olarak ekstra tur, biraz önce gördüğünüz zaten ekstra turlar alıyor. Yani arda arda Clan Boss'a vuruyor. Gördüğünüz gibi eldivenli kritik oran taktım. Maalesef kalıntılarla alt istatistiklerden kritik oranı yakalayamadığım için eldiveni kritik oran taktım. Aslında benim tavsiyem bu tarz kahramanlara, hasarcı kahramanlarınızın eldivenini kritik demeç takmanız ama kritik demeç takmanız için de yani en kötü ihtimalle bu kahraman kritik orana bir de ihtiyacı var. Yani kritik oran vurduğunda ekstra tur alma kazanma şansı var. O yüzden bu kahramanın en kötü ihtimalle kritik oranını %90-95 üstü yapmaya çalışın. O zaman eldivene kritik demeç takın. Ben yapamadığım için eldiveni kritik oran taktım. Göğüslüğünü yüzdeli atak taktım. Botunu hız taktım. Ve alt istatistiklerden yine belli bir hıza çıkabilmem için hıza bayağı önem gösterdim. Çünkü Batman takımında kullanacağım hız ayarını bozmamak için hıza önem gösterdiğim için de isabetten biraz file verdik. İsabet düşük kaldı maalesef sancağa da isabet takmama rağmen. Yani bu tarz kahramanlarda kalıntınız ne kadar güzel olursa, hatta bu tarz demeyeyim de tüm kahramanlarda kalıntınız ne kadar güzel olursa şu oranları güzel yakalarsınız ve bu oranları güzel yakaladığınızda kahramandan gerçekten de güzel bir şekilde verim alırsınız arkadaşlar. Evet, şimdi toptal istatistiklere baktığımız zaman HP'sinin hiçbir önemi yok. Batman takımı ölümsüz bir takım. Yarı ölümsüz benimki daha doğrusu. O yüzden HP pek önem vermedim. Atak kasmaya çalıştım. Savunmasının da önemi yok. Hızı çok önemliydi. Hızını yapmam için zaten isabetten ve kritik orandan biraz file verdik.
O yüzden de hızını yakaladık ama onlardan düşük kaldı. İlerleyen zamanlarda güzel kalıntı çıktığında bunları değiştirip daha güzel hale getireceğim bu kahramanı. Kritik oranı şu an için oldukça ideal. Kritik demeci biraz düşük kaldı. Eldivende kritik demeç takabilseydim 200 üstü bir kritik demeç olurdu. Ve isabet önemli. Bu kahramanda birinci beceride zayıflatma verebilmesi için bu kahramanın isabete çok fazla ihtiyacı var. O yüzden isabet şu an için düşük kaldı arkadaşlar ama düzelteceğiz, yani bir şekilde düzelteceğiz. Şimdi gelelim bu kahramanı Clan Boss'ta kullanalım. Arkadaşlar bakın, tekrar ediyorum, tekrar ediyorum sizlere. Clan Boss'ta sadece Batman tarzı takımlarda fısıltıyı kullanmanızı tavsiye ederim. Yalnız bu kahramanı kullanırken de güzel bir şekilde verim almak istiyorsanız yanında en kötü ihtimalle bir tane de zayıflatma veren, pardon defans azaltma veren kahraman olması gerekiyor ki ekstra tur alsın 3. becerisinden dolayı. Çünkü hem zayıflatma hem defans azaltma olan rakiplere vurduğunda %10 şans ile ekstra tur alma şansı vardı. Şimdi takımım yarı ölümsüz bir Batman takımı ve maalesef mavi renkte ve kırmızı renkte şu an için çalışmıyor. Aslında mavi renkte çalışabilir ama biz mor renkte deneyelim ve acımasız da deneyelim. Zaten birçok arkadaşımız da yorum yapıyor. Hiç acımasıza vurmuyorsun, hep kabusa, hep ultra kabus videoları hazırlıyorsun diye. Arkadaşlar şu anki takımım zaten şu görmüş olduğunuz takım hem acımasızda hem kabusta hem de ultra kabusta çalışan bir takım. Kanalımda videosu var. Bu takım ölümsüz bir Batman takımı değil. Ölümlü bir Batman takımı. Sersemletmeyi devamlı olarak Şişko Fahre 2'ne vurduruyorum. Ve Şişko Fahre 2'nin de HP'sini, defansını güzel tuttum. Ondan dolayı ölmüyor. Şimdi acımasız'a bir girelim. Evet, acımasız'a girelim. Evet, şöyle ekranı çekeyim biraz. Üstte otoda başlayalım. Direkt fark etmiyor. Gerçi bu takım otoda da hareket ediyor. Otoda da çalışıyor arkadaşlar. Evet, direkt oto olarak başlayalım. Şimdi bizim için zaten önemli olan bu takımı anlatmıştık, göstermiştik. Bizim için önemli olan Fısıltı'nın Clan Boss takımımıza yapmış olduğu katkısı. Şu an 3. becerisini kullandı. Kendisinin üzerinde zaten atak arttırma, kritik oran arttırma vardı ama yine de aldı üzerine tekrar. Evet, burada Clan Boss bir kez vuruyor. Evet. Şimdi Batman takımında bir kere neden bozmuyor Batman takımı? Batman takımında arkadaşlar Clan Boss'un her vuruşundan önce takımımızın üzerinde ölümsüzlük oluyor Sir Nicholas'ın sayesinde. Ve o arada fısıltı ard arda 10 kere de vursa ölümsüz takımınızı bozmuyor Batman takımında. Ama diğer türlü ölümsüz takımlarda ekstra tur aldığında ölümsüzlük üzerinden gidebilir ve ölümsüzlüğünü bozabilir takımınızın. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle Batman tarzı takımlarda fısıltı kullanılmasını tavsiye etmem. Hatta ölümsüz bakın devamlı olarak ekstra tur, ekstra tur alıyor. Arda arda vuruyor makine gibi maşallah. Evet. Yani o yüzden ölümsüz takımlar dışında ölümlü takımlarda da kullanılmasını tavsiye etmem. Söylediğim gibi üzerindeki defans arttırma avantajını ekstra tur aldığında gidecektir. O yüzden çabuk ölebilir.
En iyisi, en ideali kesinlikle Batman tarzı takımlarda kullanılabilir. Arkadaşlar videomuz uzun olmasın, 50 tur boyunca vuracağız ve Batman takımı en az 20-25 dakika üzerinde vuruyor 50 turu. Çünkü Clan Boss bir kere vururken tüm takımımız iki kere vuruyor Clan Boss'a. O yüzden uzun sürüyor. Burada videoyu sonlandırıyorum ve son turlara doğru tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, 48. turdayız ve 76 milyon şu an için bir hasarımız var. Takımımız oldukça güzel gitti ve söylemiş olduğum gibi Batman takımında Fısıltı gerçekten de güzel hasarlar verebiliyor. Şu an acımasız'a vuruyoruz ama Ultra Kabus'ta da zaten Batman takımı kullanan arkadaşlar az çok bilir. Ultra Kabus'ta da bu hasar ile yani ortalama son K'ye bir tık zorlayabilir yani belki 3 milyon, belki 2 milyon, belki de 4 milyon bir fark ile kaçırabilir ama uğraşsam bu takımı da son K'yi 1K ile alabiliriz son sandığı Ultra Kabus'un ama şu şekilde alabilir mi bilmiyorum açıkçası, daha hiç denemedim arkadaşlar. Yani kastım, direkt video oturdum bu kahramanı bugün kastım, bitirdim, kalıntılarını filan taktım ve video oturdum ve acımasıza vurabilecektik ve acımasıza vurduk. Ultra kabusa vurmadım, daha hiç vurmadım da. O yüzden ultra kabus hasarını bilmiyorum. Kabusu zaten her şekilde son sandığı alır da ultra kabusun son sandığını söylediğim gibi belki 1-2 milyonla kaçırabilir. Genelde acımasız 80 vurduğumuz zaman ultra kabusu son sandığa 71 falan vuruyoruz ultra kabusu. Belki 1 milyonla belki de alabilir, hiç bilmiyorum, denemedim. Ama almazsa da bir iki dokunuş ile fısıltı ile ultra kabusun da son sandığını bu takımla alabiliriz arkadaşlar. Yani burada dikkat etmeniz gereken fısıltıyı kesinlikle Batman tarzı bir takımınız var ise kasın. Batman tarzı bir takımınız yoksa mahzende bekletin. Kasmayın arkadaşlar. Mahzende bekletin, yemlemeyin de sakın. Olay ki ilerleyen zamanlarda bir Batman takımınız çıkar da yerine güzel koyabileceğiniz Draco gibi işte güzel hasarcılar, Fine de olabilir. Fine fısıltıyla kıyasladığımız zaman yani bana göre takıma göre değişebilir ama bana göre Fine bir tık daha güzel. Çünkü hem zehir hasarı var, hem vuruş hasarı var, hem de arkadaşlar zayıflatma da veriyor, defans azaltma da veriyor. O yüzden Fine bana göre bir tık daha ileride fısıltıdan ama fısıltı da Fine'nin yerini doldurabilecek kapasiteye sahip bir kahramanla çok yakın diyebilirim. Yani Fine'niz yok ise fısıltıyla yanına şişko farekin olabilir. Ona benzer defans azaltan kahraman koyarsanız şeyinizin içerisine, takımınızın içerisine bence çok güzel olur. Yani takımdan takıma değişebilir. Şu an kıyaslayamayız hangisi güzel hangisi kötü diye ama takımına göre de fısıltı Fine'den de güzel olabilir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani şu an total olarak baktığımız zaman fısıltı arkadaşlar 23 milyon bir hasar vurmuş. Oldukça güzel bir hasar. Zaten takımda en çok hasar vuran kahraman bu. Hasarcı olarak bunu kullandım. Olabildiğince ekstra tur aldı zaten. Arda arda 3-4 kez vurdu oldu. Hatta 5 kez bile vurdu oldu video sırasında. Videoda yoktu ama video kestiğim sıralarda vurdu oldu. Ekstra turları çok güzel bir şekilde alıyor ve vurduğu hasar zehir hasarı değil, tamamen damage hasarı, yani vuruş hasarları. Hatta Şişko Fahrekin zaman zaman defans azaltmakta yetersiz kaldı. Ona rağmen de güzel hasar vurdu. Eğer defans azaltmayı çok güzel bir şekilde Şişko Fahrekin karşılamış olsaydı çok daha yüksek hasarlar vurabilirdi. Evet arkadaşlar, fısıltı bu şekilde. Clan Boss takımlarında acımasız takımınız var ise kullanın. Onun dışında acımasız olmayan takımlarda kullanılmasını tavsiye etmem. Çünkü ekstra turlar ölümsüz takımınızı bozabilir. Sisteminizi de bozabilir. 4-3'lük falan sistem kullanıyorsunuz da o sistemi de bozabilir. Peki fısıltı bir tek Clan Boss'ta mı iş yapar? Hayır, bir tek Clan Boss'ta iş yapmaz arkadaşlar. Peki nerede iş yapar? Ejderha yuvasında iş yapabilir. Örümcekte, ateş şövalyesinde hadi bir tık diyelim de örümcekte hiç iş yapmaz zaten. Onun dışında güç kalesinde işte ona benzer grup savaşında falan zaten iş yapar da güç kalesinde, işte büyü kalesinde, hiçlik kalesinde falan iş yapabilir. Ateş şövalyesinde de düşük vermişler ama ekstra turlar falan alırsa hani kalkanı kaldırmakta falan yeterli olabilir diyerekten düşündüm. Ama örümcekte kesinlikle iş yapmaz. Ejderha yuvasında demiştik iş yapabilir. Evet arkadaşlar, bu kadar yani. Kahramanı inceleme notları vermeyeceğim, video uzun olmasın. Kasılmaya değer mi? En önemli soru bu. Kasılmaya değer mi fısıltı arkadaşlar? Fısıltı kasılmaya değer. Yalnız fısıltı ihtiyacınız olduğu zaman kasmanızı tavsiye ederim. Yani şimdi şu an için kasmanızı tavsiye eder miyim? Grup savaşları için, görevler için kasabilirsiniz ama onun dışında hani kasayım da bu kahramanı her yerde kullanayım derseniz biraz yanılırsınız. Ama onun dışında Batman tarzı bir takımınız var ise kesinlikle kasmanızı, hatta takımınıza bir şekilde dahil edip denemenizi tavsiye edebilirim. Belki takımınız fısıltı için çok daha idealdir. O zaman belki şu anki vurmuş olduğum hasardan yüksek hasarlarda vurabilirsiniz. Ama net bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani takımınızı bilmiyorum hiç kimsenin ama şu an için benim takımımda iş yapacağını düşünüyorum. Yani Fine ile kıyasladığım zaman hemen hemen Fine ile hemen hemen aynı hasarları verebilecek potansiyele sahip bir kahraman olduğunu düşündüğüm için kastım ve size rehber videosu hazırlama gereği duydum. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum ve şu an zaten fısıltı daha bugün kastım, daha bunların düzeltmelerini, işte isabeti düşük kaldı haliyle bu isabetini falan yükselttiğimde kritik oranı alt isteklerden yakalayıp kritik demeç eldiven taktığımda inanıyorum ki çok daha verimli bir kahraman olacaktır. Şuna rağmen, yani şu oranlara rağmen bence oldukça güzel, yani kötü değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Sizler de mahzeninizde çok fazla tutmazsınız inşallah fısıltıyı. Batman takımınız yoksa da bir an önce Batman takımı sahibi olursunuz ve artık Ultra Kabus'a da 1K ile vurmaya başlarsınız. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.